Sevgili dostlar şu ana kadar robot süpürge dünyasında gördüğüm en güzel robot süpürgeyi göstereceğim sizlere. Dreamy tarafından geliştirilen henüz o kadar yeni bir model ki adı bile koyulmayan bu fantastik robot süpürgenin ya inanılmaz özellikleri var. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Birincisi tasarımı. Açıkçası Dream ekibiyle konuştum. Spor otomobillerden esinlenerek böyle bir tasarım yaptıklarını söylüyorlar. Bakın üst tasarım gerçekten karbon fiber arabası taşıyan bir görünüm. Mesela işte güzel an geldi. İnanılmaz. İnanılmaz. Kapak açıldı ve robot kol dışarı çıktı ve bu robot kolun gerçekten çok sıra dışı özellikleri var. Elbette önüne çıkan nesneleri, objeleri alıyor, kaldırıyor, istediğiniz yere koyabiliyor ama daha başka özellikleri de var. Mesela bakın değişik kafaları alabiliyor. Böyle bir istasyonu aldığınız zaman robotla beraber gidiyor istasyon önüne, burnunu sokuyor, öyle bu fırçayı alıyor, takıyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? Yerde kurumuş bir ketçap lekesi varsa mesela bu, bu, bu üzerinden geçerek onu temizleyebiliyor. Mesela bu robot süpürgede lidar sensör kullanılmıyor. Aslında bir nevi Tesla'nın yapmaya çalıştığını yapmış Dream'i. Önünde iki tane kamera var ve görüntü işleme yardımıyla hareket ediyor. Arka tarafta yapay zekayı da kullanıyor. Önüne çıkan engelleri algılayarak haritalama sistemi üzerinden gitmek istediği her yere rahatça gidebiliyor. Zaten engel gördüğü zaman aşabiliyor. Kaldırabileceği bir engelsi onu da rahatça kaldırıp istediği yere götürüp bırakabiliyor. Ama daha fantastik özellikleri de var. Mesela bu robot süpürgem 24.000 Pascal emiş gücüne sahip. Bakın 24.000 Pascal. Benim şu ana kadar duyduğum, gördüğüm en yüksek emiş gücü. Bitti mi? Hayır. Mopping işleminden sonra temizlik için kendisini 100 derecede yıkıyor ya. 100 derecede. Biz bugüne kadar robot 65, 70, 75'i gördük ama bu çılgın, fantastik alet 100 derecede kendisini yıkıyor. Bu arada arkasında bakın, arkasında yeni nesil Çinli elektrikli otomobillere benziyor. Elektrikli otomobillerde son dönemde bu tek parça arka stop grubu kullanılıyor ya işte onun gibi bir tasarım yapmışlar. Bazı teknik özellikleri belli olmadığı için buna yatay video yapamadım ama Çıkacağı tarihi biliyorum dostlar şimdilik söylemeyeyim. O zaman bu ürünü inceleyeceğiz. Çünkü şu ana kadar gördüğüm en gelişmiş robot bakıyoruz. Bakın bu arada kolun üzerinde bir takım sensörler var. Yaklaşma açısı, kaldırma açısı, yükselme açısı gibi her şeyim otomatik olarak hesaplıyor. Çünkü robot örneğin dar bir alana gireceği zaman, yüksekliği yetersiz bir alana gireceğiz zaman kolu kapatması gerekiyor. İşte bu sensörler o görüşü sağlıyor ve robot buna göre etrafa zarar vermeden, objeleri engellemeden, hareketini kısıtlamadan kolu içeri sokuyor ve bu sportif otomobillerin kaputuna benzeyen kapakla birlikte inanılmaz İnanılmaz ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bu arada son bir sürpriz, mutlu olsun bu. Bakın kol şu anda sizi selamlıyor. Hepsi buradan katkılarıyla geldiğimiz CES 2025'ten özel videolar ekranlarınıza gelmeye devam edecek. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, takip almayı, takip almayı unutmayın. Görüşürüz dostlar.